Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Dün başıma geldi gece. Arkadaşlar, aracımda gaz bittiydi ve yeni bir gaz aldım, doldurdum. Eve gelmeme 200 metre kala arabanın içine muazzam bir şekilde gaz doldu. Camları açtık. Yani boğulma tehlikesi geçirdik. O şekildeydi. Ve eve geldiğimizde arkadaşlar kaputu açtım ve kaputta gördüğüm gibi şuradaki gaz filtresinin delindiğini fark ettim. Nasıl delindi arkadaşlar? Şimdi ben bunun değişimini yaptım ve delinen gaz filtremiz arkadaşlar, çünkü bunlar alüminyum olduğu için ufak bir yerlerde zedelenme, yıpranma olabiliyor. Bakın, deliği görüyorsunuz, aşınan yeri ve buradan acayip bir şekilde ses geliyordu ve gazın fışkırdığını gördüm. Yani aniden yani motoru kapattım. Allah'tan buradaki gazı da buraya geliyor zaten. Delinme yeri arkadaşlar. Şuradaki delik şu şekilde, şu şekildeyken arkadaşlar, şu elimle göstermiş olduğum, bakın şu demir bir parça var. Şuranın köşesi motorun titremesiyle üzerindeydi bu. Orası aşınmış. Aşınınca da burayı gördüğünüz gibi alüminyum olunca delmiş. Ve gazın kaçtığı yer tam da bobinlerin olduğu mekan. Yani bunun buradan geçmesi mi lazım? Yoksa başka yerden mi alınması lazım? Bunu ustaların karar vermesi lazım tehlikeyi önlemek için. Ama gel ve lakin ustamız gene şuraya bir tane kablo kravatı bağlayarak, cırt diyelim yani, bunu yukarı kaldırmak istedi galiba, bilmiyorum. Yani bunu buradan uzaklaştırdık sadece. Başka bir şey olmadı. Buraya titremesini, buraya zedelenmesini önledik. Arkadaşlar burada bakın gördüğünüz gibi bobinlerimiz var, akümüz var. Yani burada elektrik tesisatlarımız var. Bunlara işte bir önem sağlamamız gerekiyor. Artı bu aracımızda herkesin aracı, yani can taşıyoruz yani bu bir sonuçta canımızı bu araca emanet ediyoruz yani. Önce Allah, sonra araca. Yani dikkat etmemiz gerekiyor yapılan işlerimizde. Aracınızı kontrollerini yapın. Arada bir etrafına bakın, motor kaputuna bakın, çıkan kablo kopuk bir yeri var mı? Tesisatlarımızda onları kontrol edin. Elinizden geldiği kadar aracınıza bakmaya özen gösterin. Şimdi bunu herkes göremez. Ben de göremedim. Göremediğim için de başımıza böyle bir olay geldi. Allah'tan yani uzun yolda değildim. Uzun yolda olsam belki daha kötü sonuçlar doğurabilirdi. Onu da Allah bilir gayrı. Arkadaşlar beni burada izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın.